Suçluluk ve utanç hissetmenin psikolojik sorunlarla ya da psikopatolojik problemlerle ilişkisini biliyoruz. Peki suçluluk ve utanç hissetmemenin etkileriyle ilgili neler biliyoruz? Suçluluk ve utanç gibi ahlaki duygular sosyal varoluşla ilgilidir. Bir biçimde kişinin ahlaki gelişimini ve bir sosyal sistem içerisinde o sistemin bir bireyi olmamızla ilgilidir. Utanç duygusu toplumsal sistemin toplumsal kurallara uymamızı sağlarken suçluluk duygusu ise başkalarına zarar vermemeyi ve onarıcı ilişkiler ya da onarıcı davranışlarda bulunmayı sağlar. Suçluluk hisseden bir birey kendisinin kötü bir şey yaptığıyla ilgili değerlendirmeler yapar. Utanç duygusu hisseden bir birey ise kendisinin bireysel olarak kötü olduğu ile ilgili değerlendirmeleri yapmaya başlar. Doğal olarak bütün bunların hepsi bilimsel araştırmaların da ortaya koyduğu gibi bir biçimde bireyin yanlış ya da hatalı davrandığı ya da kendisinin bir takım kötü özellikleriyle ilgili olarak başkasına zarar verdiği, verebileceğiyle ilgili değerlendirmeler davranışlarını değiştirerek kişiler arası ilişkilerde daha onarıcı bir davranışta bulunmasını sağlayabilir. Bu yönüyle eğer suçluluk ve utanç hissetmeseydik sizce bir toplumda neler olabilirdi?